Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla yine sizlerleyim. Bugün efsane bir maç attık. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Zombie Apocalypse.
Selamün aleyküm. Soğuk bir kış gününde içimizi ısıtan oyunun adı nedir arkadaşlar? Bunu bilene bravo. Var mı bilen aranızda?
PUBG Mobile. PUBG Mobile Hasan abi.
Hayır.
Ne?
PUBG Mobile Runic güç diyeceksin.
Biliyorum.
Çünkü Runic güçte ateş mateş var ya.
Aa, ama
Oy DBS bak, DBS'ye bayılıyorum biliyor musun? Efsane bir silah yapmışlar yani.
ben bazen işime yaradığı zaman beğeniyorum.
Pompik.
Adam var abi.
Hasan abi geçen gün dün İbo'yla oynarken İbo DBS ile yargı
Efe yakın
Düşman görüldü.
dağıttı. Tok tok.
Kankim. Lan ben bu DBS'yi biliyorum ya.
Seviyormuş ya. Daha yeni M4'ü.
Abi yanıma gelmen lazım. M24.
Şu anda istemiyorum yani.
Sonra verirsin.
Aa, Welvin.
Ya Georgopol'da 2 kill ne ya abi, ben anlamıyorum. Eskiden burası efsaneydi yani.
Hasan abi gel, M4'ün burada.
Nerede?
Buraya bu kadar mı adam gelir ya?
Hasan abi biz Bekir'le buraya atladığımızda yani
Bizde şans yok.
Oo.
adam inmiyordu resmen.
Araç bulun bari gidek ya.
Bak burada araba var Efe.
Saydım ben he varmış.
Burada araba var diyeceğim.
Miraç ne yapıyorsun Miraç? Botla mı öpüşüyorsun?
Abi gelecek misin?
Turboya basma Efe, turboya basma.
Ya merak etme ben de Hasan abi geçiyor bizi.
Yanıma gelin hemen hemen.
Bekir görüyor musun?
Hemen gel hemen.
Görüyor musun Bekir? Gördün mü Bekir?
Kimi?
Adam size geliyor. Size geliyor. Size geliyor.
Evet abi, adam size geliyor abi.
Bir tanesini düşürdüm.
Abi Jojo bastılar abi.
Biri düştü ama diğerleri nereye gitti bilmiyorum.
Adamın kafa sesini gördüm.
Hasan da buradaydı.
Demin cayır cayır kasıyordu oyun.
Ah.
Şimdi gram kasmıyor.
Adam var abi.
Nerede? Burada mı?
Bu iyi de değil Hasan abi bak. Şuradaki taşta gördüm ben. Aa burada Hasan abi bot.
Bu mu? Bu bottu.
Hasan burada.
Ateş ettin. Ha, kendini belli ettin.
Nereden etti? Nereye etti? Arkada araç.
Araba geliyor.
Hasan benim dediğim araç buydu.
Araç o aracı bile ben
Yapma be, yapma. Gel hemen tut gel. Cover'ım var gel. Gel, çok vurdum adamlara gel. Lan var ya.
bir tane daha kurar mısın ya?
Ya kurman lazım.
Tam kırıyordum gene.
Abi hepimiz niye buraya geliyoruz?
Ulan Miraç şuraya bir şey koy Miraç. Miraç şuraya bir şey koy.
Kalk yanımdan.
Kalkısın abi. Tamam çok güzeliz.
Aha. Olsa.
Arabanın içine edecekler ha bunlar. Adamı içeride bırakma. Ben burası kırdım ya. Çok kırma Efe. Lazım oldu.
Arkadan gelen var.
Gelsin gelsin. Geleceği varsa.
Bot bu. Hasan bot geldi.
Vur vur vur.
Araba geldi.
Gerçek adam da geldi.
Geldim geldim, vurma.
Araba durdu aslında abi. Fırde hasret diyecek o.
Buggy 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 ile gitti.
Oo çaldı bak.
Hasan buggy geldi.
Adamlar gitti mi?
Hayır.
Lan son kitimdi ya, of.
Hasan abi sana bomba geldi.
Vallahi zor.
Hasan abi seni sisleyeyim mi Hasan abi?
Yok.
Hasan abi,
Kulak 1005 kulak. Senin içine M24 vurmazsan. Adam nerede bu? Bu nerede bu?
Nasıl?
Kulak bina bitti çok
abi çıkabilir miyim?
Anlamadım.
İzlemekten
Gösterirsen gidersin.
Rahatına bak kardeşim.
yani.
Hasan abi benden hemen Hasan ben bir tane köpekle bayağı bir vurdum.
Bende can yok.
Ya nasıl yemiyorsun ya? Git buradan ya.
Kulak 1005 kulak.
Ya.
Hadi kanka ya. Ne olur ya bir tane. Yeter artık. Göstermezsen gösterme.
Boom! Nasıl ya?
Hasan abi arkadaşım bomba atıyor.
Adam hangi camda? Lobi.
Kalk yanımdan. Kalk. Kim bu yanımdaki?
Efe.
Güm.
Bende.
Lan uçun be. Gel yanıma gel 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 yanıma gel.
Yanıma el bombası attı. Ağzıma el bombası attı. Ağzıma attı el bombasını ya. Şerefsiz.
Oo. Şu an kit basıyorum, 19 tane bir şeyim kaldı.
Hasan abi korula. Ben de geleceğim birazdan.
Öldüler, gelin.
Kulakı bilmez mi?
Benim leşim geldi. Nerede şimdi bunlar? Ha, buradalar.
Abi sanki mavi evdeki aldıysan güzeldir.
Düt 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 düt. Güm.
Bam bam. Osman oraya kadar güzel gönderdi. Koş. O sefer.
Gelin gelin hadi gelin.
Bu bunları bırakmayacağız.
Maçı bitiriyoruz. Düt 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 düt. Güm! Güm! Krala oynuyor.
Kralı gelse tanımayız yani.
20 kill 2682 hasar. Takım oynayınca oluyor yani arkadaşlar. Evet, Bekir Baba 2 kill 365 hasar. Efe Baba 2 kill 388 hasar. Miraç hasar verememiş çünkü erken öldü. Öyle diyelim. Ben de 20 kill 2682 hasarla çok güzel bir win aldık.
Babaları yes.
Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Benden istediğiniz bir challenge, bir mod veya herhangi farklı bir oyun sistemi varsa veya oyun varsa bunları yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre bir yol çizerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.